Hepinize merhaba arkadaşlar. Simulator on sekize yeniden başladık. Abim de oyunda şu an. Ama dur, gaz gitmesin. Bir ayar yapacağım arkadaşlar. Şimdi se settings, evet. Buradan bunu kapatıyorum ve e, buradan bunu high yapacağım. yirmi yapacağım bunu da. Tamam, şimdi başlayalım. E, şey aklım karıştı. Farming Simulator on sekize geri döndük arkadaşlar. Hayday videolarda çekiyorum. Hayday videomu da kanalım kanalımdan bulabilirsiniz. Bir ee, sonra iki de bugün çekeceğim. Ötende mis gibi geliştirdik ya.
Benim oyun dondu.
Heh, oyunu dondurdum. O bir çık gir yapsın. Hadi içelim. Umuyorum ki ötenden
Burayı biçince
ama ikinci bölüm birazcık uzun olabilir çünkü onda gelişeceğiz. Büyük ekipmanlar alırız, değil mi? Ekim biçim aletini sat. Ötende bayağı geliştik ama bunda çok gelişeceğiz. Umuyorum ki. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemencik başlayalım. Bu arada her sabah video gelecek arkadaşlar. Dönelim.
Aşağı.
Aynen. Yarın saat beşte mi?
Evet.
Akşam. Akşam mı beş?
Akşam
Niye sabah?
sabahlar ben
Tamam o zaman saat akşam beşte gelsin her video.
Bunlara bak.
Başlatmasın kızlarını.
Ama ben oynayamıyorum. Çok zor bir oyun. Yani sana girince donuyor. Çok lag var bende ya. Hmm.
O zaman sana diyeceğim bir şey var. <coughs> Evet arkadaşlar. Geldim.
Resim çizdim şöyle geldi.
Başlarım resmine.
Şöyle yapayım. Hmm.
Dağıldı. Doldu doldu doldu.
Gesi yaptım şöyle.
Bakayım.
Belki ektim bu tarlayı.
Çok güzel resim çizmişsin.
<laughs>
La oğlum nasıl şey ettin? Ee, bir doğru düzgün orayı şey et ya. Bana bir şeyler çalışıyor. yetmiş dokuz buğday çıktı arkadaşlar, çok iyi. Hemencik traktörü şuraya alayım. Sonra bu pahalıysa satmaya gideriz. Çok iyi. Birazcık daha biçeyim ben en iyisi hemen. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı. yirmi beş abone olduk. Hedefimiz otuz abone. Lütfen otuz aboneye gitmek istiyorum. Yani gitmek değil de gelmek istiyorum. O yüzden abone olursanız sevinirim. Bir de like atın, bu video gelirse ikinci bölümü gelir bunun.
Hı? Attı attı. Böyle sen bir şey
Bir dakika. Katıldı arkadaşlar. Bir de birazcık silodakileri satarız. Bakayım buğday kaç lira? Bakacağım. Arkadaşlar çok iyi oluyor. Bakın traktörü sürdüğümde, traktör diyorum, biçer duvarın arkasından.
Ben geri geri yapıyorum. Daha rahat oluyor böyle.
Allah'ım ben Allah'ım bu spaya akıl fikir ver yarabbim. Arka arka sürüyor.
Kilometre artmasın diye satarken.
Hı, artmasın diye.
Artmaz ki geri geri gidince kilometre. Partene ucuza gitmez.
Peki. doksan dokuzda kaldı. Allah'tan yüz değil. Yoksa nasıl alırdı bunun içine? Şimdi ilk önce bakalım. Bu arada sesini kıs ya. Ee, burası değil. Price. Ee, şey im veriyor bin dokuz yüz altmış ikiye imi.
Kötü.
Aa, hayır hayır hayır, ben satmam, düşüşe verdi. Yeşille gösterilen şey arkadaşlar e, düşüşe geçti, o yüzden ben satmam bunu. Siloya dökeceğim. Satarsam zarara girerim. Dökeyim. Güzel. Zetor aldıydık ikimize de.
Hı hı. Sonra kolluğa basınca
Tamam. O zaman Berat gel yanıma.
gelemem kardeş. Geri gel.
Gel. Videoyu kapatacağız oğlum.
Tamam şu arada bitti.
Şu tarlayı da öte bölümde şeydiriz arkadaşlar.
Az kaldı.
Büyük bir pulluk alalım çünkü pulluklamayı seviyor musun sevmiyor?
Hmm.
Bununla. Büyük pulluk alayım mı?
Alayım.
Tamam. Bence en sıkıntılı ekim işlemi, o yüzden yirmi beş, yirmi beş bin lira şunu da satarız. Yok satmayız. Bu ekim
Just.
sus çaktırma.
Bitti bitti bura.
Bitmemiştir ya.
La.
Bitmemiştir.
İşleri
Lan nasıl bitmemiştir ya Allah. Bitmiş.
miş. Senin kafanda. Ha ben
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.